Arkadaşlar, hayatta kalmadığımızın ikinci serisiyle karşınızdayım. Bu sefer ev yapacağız. Buraya madenden çıktım. Biraz uzun sürdü. Bir yapalım. Sonra şuraya. Şöyle. Sonra şuraya. Tam şurası. Eşitlik. Şöyle. Eşitliği tutturduk mu? Evet. Hepsi iki, üç ve dört. dört olsun hepsi. Ağaç uzunluğu bir, iki, üç, dört. Şöyle buraya yapalım. bir, iki, üç, dört. Sonuncusu bir, iki, üç, dört. Yaptık ve yanlarını kapatmaya başlayalım. Güzel bir şekilde. Evi bunun içinde yapacağım. Yani burası ev olmayacak tamamen. Balkonlu bir şey olacak. Şöyle. Tahtaya hiç ihtiyacımız yok tabi. Bayağı var bizde çünkü. İkinci siteyi de alalım şöyle. Tamam. Ev şuradan olacak. O yüzden şöyle bir, iki, ya kırıl. Şöyle. Aa, bir şey aldık. Ne aldık acaba? Neyse, anlayamadım. Üçlü şöyle. Yok, böyle olmaz. Aklımda çok değerli bir şey var arkadaşlar. Şöyle olacak. Çok iyi bir fikir var. Buraya kırıyorum tamamen. Şöyle kıralım. Tamamen. Kırdım. Şöyle tamamen. Evet, kırıldı. Şuradaki boşluğu koyalım. Bir yapalım. Şu içeriden girsinler. Zaten bizim merdivenlerimiz vardı hatırlarsak. Bir, iki, üç ve şurada kazarsak dört. Evet. Buradan da girişimizi sağlayalım. Ve buradan eve giriş yapacağız. Son altmış dört stackleri.
Buradan geldiğine göre kapıyı da şuraya monte edeceğim. Şurayı kapatalım. Bir blok boşluk ve şöyle evi temelini atalım. Tamamdır. Dur, şöyle yatak koyalım. Biraz sonra uyuyacağız çünkü. Şöyle evin temelini attık. Şöyle bu kısımları da dur ya. Kafam <laughs> yandı bir dakika. Heh, şurayı kırıyoruz. Tamam, şurayı kırdık. Şuraya koyduk. Aynı kısım burası içinde geçerli. Şöyle arkadaşlar. Şu şekil. Büyük olmadı ama üç stack istedi. Çok büyük bir şey yapmadım ama üç stack değil de bir beş stack olur sanırım. Zaten yetmeyecek. Tabii ki de. Ya ha hayır olamaz. Arkadaşlar. Şöyle bir kötülük oldu. E bu burada yani aa, o kadar büyük bir kötülük olmamış. Tamam. Daha büyük bir kötülük olabilirdi de. Şöyle hemen yatalım. Şöyle yeniden doğma noktamız da seçildi zaten. Hepsi de yanıyor zaten. Bunlar da burada. Aşağıya da belki bir şeyler yaparız. Şöyle. Gözüktü evimiz. Mis oldu. Mis mis. Şöyle kenarları şöyle kapatırsak. Şöyle şöyle kapatalım. Tam oldu. Kapı. Kapı da alalım. Kapı. Aslında biraz fazla kapı yapmış olabilirim. Ee, buna yanlış kalmış.
Dört bloktan patlamıyor değil mi? Şöyle gidelim bakalım. Evet, dört bloktan patlamıyor. Patlamayan bir evimiz de var. Evet. Güzel. Şöyle cam da koyalım. Camlarımızı döşeyelim. Buna koyalım da camlarımızı şöyle döşeyelim. Tabii. Döşememiz gerekiyor camları da. Camlar zaten yetiyor. Yani tamamdır. Sonra burayı da şöyle kapatalım. De yetmeyeceği biliyordum. Burada bir sitemiz daha var. Ha, basit ev oldu zaten, güzel de oldu. Alta da bir şeyler yaparız işte. Zombinin gelmesi gereken sadece şey. Aa, sabah zaten oraya yaklaşıyorlar. Düşsünler. Bir şey yaparım işte. Sonra. Tamam, şurası uyuma yatak. Burası olsun. Sandık. Ivır zıvırlarımızı da şöyle koyacağız tabi. Sonra şöyle iki tane sandık. Bir tane şu. Şöyle bir tane şu. Sonra arkadaşlar şu kısma sandık koyacağız dur. Şuraya sandıklar gene. Buraya fıçı. Buraya da fıçıyla dolduralım. Yani bu kısımları da fıçı olarak dolduracağız. Ama durun. Şurası bir tane fıçı, şöyle kıracağız buraya. Buraya koyacağız. Öbür kaynağı da öbür tarafa koyacağız. Bunu da şöyle. Bunu da sonuncu da üçlüyü tam burasına. Evet, böyle bir evimiz oldu tabii. Güzel oldu. Hayatta kalma evi olarak benim için güzel oldu. Tamam. Şimdi şöyle crafting table'dan ne yapalım ne yapalım diye düşünüyorum. Oy, oy, on tane yap. Orada on tane mi çıkmış? Oy, bayağı iyi o zaman ha. Tamam, hemen pişirelim. Halı pişiriliyor mu? Hayır, halı lazım olacak. Şöyle pişirelim. Halı da koyacağız, unutmuşuz. Şöyle masa da koyacağız tabi. Aksesuar olarak masamızı da koyacağız.
Böyle iki tane şöyle ve küçük de masa yapalım şuraya. Tatlış. Böyle masa işte. Böylesine bir masa da koyduk buraya. Evet, böyle güzel tatlış bir evimiz oldu. Şimdi o zamana kadar biz de şuradan çubuk yapalım. Çubuk! Aşağıya farklı şekillerde de değerlendirebiliriz. Mesela çubuk lazım. Hemen çubuk yapalım hepsiyle. Hepsiyle yapmayacağız orada. Tabii lazım olacak bayağı şey var. Alalım. Şimdi bir alt katta falan bir bakacağız. Her şey creeper duruyor olabilir. Creeper hemen engel. Hemen işte uçalım. Evet. Creeper yerden doğma noktam hazır değil ve Creeper var. Gel bakalım. Ya burada patlamasın. Evin önünde patlar ya. Kötü oldu biraz. Örümcekler bize şu an zarar vermez. Değil mi? Evet. Şimdi sabah çünkü. Şu an on tanesi bayağı var demek. Şöyle checkpoint'imizi alıyorum tabi.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Tamamdır.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
dört tane daha aldık. on beş tane demirimiz oldu. Oha, iyi o zaman bayağı. Tam set yaparız bunu biz. Bir tane şu kalkan. Kalkan çok önemli, lazım olacak şeylerden. Kılıç. Ve kazma. dokuz tane daha kaldı, yes. Bunlarla göğüslük yapalım mı arkadaşlar? Bunlarla göğüslük yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın. Yani bir tane göğüslük yapabiliriz. Göğüslük lazım olur bana. Zaten göğüslük bayağı zor yapılan. O yüzden bir tane göğüslük yaptık kendime. Bir tane de kalıyor. Çakmak yaparız. Zamanı gelince. Tabii çakmak şu an yapamayacağız. Çünkü çakma yapabileceğimiz e, şeyde yani şey yok. Eşya malzeme şeysi yok. Şöyle bu sandığı bir yemek sandığı olacak arkadaşlar. Bir numara yemek sandığı olsun. Burada da bayağı zaten burada da yemek oluyor aslında. Şöyle.
Şuraya da artık gerekmeyen eşyalarımızı ve öbür şey. Ha, dur. Tabi lazım olan şeylerimiz var tabi. Şöyle. İki ve koyalım. Aşağıda iki tane koyuyoruz. Aşağı kısmımıza da bir ve iki tane garanti koyduk. Evet, bayağı iyi kestik. Yani buraya da bir şeyler yaparız ilerleyen zamanlarda. Bir tane de koyalım. Bir tane demirimizi de şöyle koyalım. Şöyle koyalım.